Merhaba arkadaşlar. Bugün Bursa Büyükdeliller Köyü'nden size sesleniyoruz. Bugünkü faaliyetimiz Büyük Uludağ Zirve faaliyeti. Yaklaşık sekiz kişilik kadroyla yola çıktık. Hava gördüğünüz gibi günlük güneşlik. Zirvelerde kar var. <clears throat> Faaliyetin içinden e, size görüntüler aktarmaya elimden geldiği kadar gayret edeceğim ki e, önce güvenlik diyoruz. Bugünün tarihi de üç Mayıs iki bin yirmi beş. Faaliyet içinden gör. Evet dostlar, ee, şimdi yavaş yavaş küçük adımlarla nabzı yükseltmeden fazla Beştepe'lere doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. Buralardan böyle görüntüler size aktarmaya çalışacağım elimden geldiği kadar ufak ufak. Şimdi yavaş yavaş Beştepe'lere doğru devam. Evet, yolculuk devam ediyor. Evet İskender.
Evet.
Gürle Dağı'ndan sonra şimdi Uludağ Zirve.
Hocam. Sonra Uludağ Zirve yine güzel bir çıkış.
Evet. Yavaş yavaş Alpine doğru yükselmeye başlıyoruz.
Çok güzel şu an. Evet, yükseliyoruz.
Şimdi Beştepe'ler var önümüzde. Beştepe'lere doğru yolculuk devam arkadaşlar. Bugün dediğimiz gibi aktarabildiğim kadar aktaracağım. Çünkü dağ faaliyeti olduğu için her adımımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Yine faaliyet içinden görüşmek üzere.
Çıktırmak istedi.
Evet. bin beş yüz kırka yükseldik arkadaşlar. Ekibimiz yavaş yavaş geliyor. Yolculuk da devam ediyor. Daha gidecek çok yolumuz var. Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş yükselmeye başladık. Beştepe'lere doğru ilerliyoruz. Ara ara nabız dinlendirme ve yolculuk devam ediyor. Evet. Yolculuğumuz arkadaşlar devam ediyor. bin yedi yüzlerdeyiz. Tabi nabız da yükseldiği için arkadaşlar böyle faaliyet içinden hem konuşarak hem de ilerleyerek video çekmek zor tabi. Evet. Alpine doğru yavaş yavaş ilerliyoruz arkadaşlar.
Yolculuğumuz devam ediyor. Açık temiz bir hava var. sekiz kişilik kadroyla Uludağ zirve faaliyeti. Şimdi yavaş yavaş şu karşıdaki hattı tırmanacağız. Zaten beş tepeleri geçtikten sonra arkadaşlar zirveye de fazla bir şey kalmıyor. Evet. Arkadaşlar yavaş yavaş devam ediyoruz. İki tane, üç tane alternatif rotamız var. Şu an patikayı izleyerek yolculuğa devam, yavaş yavaş yükseliyoruz. Evet, İskender.
Evet.
Yavaş yavaş yükseliyoruz.
Zirveye doğru yükseliyoruz.
Çantalar canımıza okuyor. Ağır. Hava muhteşem.
Çok güzel.
Yavaş yavaş ilerliyoruz arkadaşlar. En arkada sevgili Fahri abi kaldı. Fahri abinin de bugün bir e, bot sıkıntısı olduğu için ondan biraz sıkıntı çekiyor. Evet. Yavaş yavaş yolculuğa devam. Evet dostlar. Uludağ zirveye doğru ekibimizle ilerliyoruz. Çoğu gitti, azı kaldı. Zirve yukarıda. Şimdi yavaş yavaş.
Zirve yürüyüşümüze.
Evet İskender, hemen arkada sen varsın.
Evet.
Böyle kamera sende şimdi.
Şu an hocam artık son virajdayız. Yani tırmandık. Çok sert tırmanışlar yaptık. Dik bir yokuştan çıktık. Bayağı bir. Hep tırmanıyoruz zaten. Şimdi bayrak göründü. Zirve bayrağı. Orhan hocam önde tripodta. Arkada grup. İki kişi rahatsız, bir kişi ayağı hafif bir sakatlandı. Bir arkadaş da onu bekliyor. Altı kişi zirve yolculuğumuza devam ediyoruz. Gitmek üzere.
Hadi bakalım.
Çok, hava da çok güzel. Hava şartları bu arada çok iyi, onu belirtmek isterim. Çünkü dün falan çok kötüydü hava. Kış havası vardı. Kar da yağmış zaten yine. Şu an karda gidiyoruz. Bir yirmi otuz santim kar var.
Evet.
Çok güzel.
Yolculuk devam arkadaşlar. Evet, zirveye doğru arkadaşlar ilerliyoruz. Tabi iz aça aça gidiyoruz. İz açılmış yerler de var ama fayda etmiyor arkadaşlar.
Tekrar biz açmak zorunda kaldık. Çünkü dün, dün Uludağ'a tekrar kar yağdı arkadaşlar. Evet. Yavaş yavaş.
Zaten zirve arkası.
Tam şurada bak. Zirve tam şurası. Evet. Tırmanışa devam arkadaşlar. Zirveye doğru. Zirveden de gelen arkadaşlar var. Onlar iniyorlar, biz çıkıyoruz. Evet. Yolculuk devam arkadaşlar. İnişte kayalım yukarıdan aşağı diyormuşum. Her tarafım ıslanır.
Çok güzel. Yuvarlanarak gidelim.
Bulutlar dans ediyor, ne güzel ya. Merhaba, tebrikler.
Tebrikler.
Nasıl geçiyor rota?
Vallahi güzel.
Sizin nasıldı zirve faaliyetiniz?
Kayıtta mıyız?
Evet, kayıttayız.
Kayıtla.
Merhabalar.
Nereden takip edelim?
Hangi kulüp?
Vallahi biz bireysel, herhangi bir özel bir kulübümüz yok.
Ee, bireysel mi geldiniz?
Bireysel biz geldik.
Ee, İstanbul bölgesi mi, Bursa bölgesi mi?
Bu bu rotayı takip edelim. Bursa.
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 Herhangi bağlı, bağlı kaldığınız bir şey var mı?
Yok, bağımsız.
Kulüp?
Biz bağımsız
Bağımsız.
Evet.
Evet.
takılıyoruz kendi aramızda.
Biz de İstanbul grubu Green Trek, Green Trekking.
Tebrik ederiz sizi.
Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk. Size de Green Trekking.
Neydi takip edelim? Green.
Green.
Evet, tamam, okey.
Nasıl başladınız?
Great.
Nasıl rota?
Valla büyük delilerden e, çıkartabildiğimiz kadar arabayı yukarı çıkardık.
Evet.
Oh, oradan başladık orada.
Volkswagen vardı bir tane. Sizin mi o?
Ee, Nissan.
Tiguan mıydı?
Nissan tam o e, viraja
Neyse.
X L vardı.
koyduğumuz.
Virajda.
Evet.
Beyaz, beyaz mıydı?
Evet, biraz.
Aynen o biziz.
Evet, evet.
Tamam, Nissan'dı pardon.
Siz geçtiniz mi onu da?
Evet, evet.
Onu da geçtik.
O arabayla geçtiniz
Yo,
Hayır, arabayla
mi?
yo, ya, yanına kadar geldik yo.
geçmedik. Aşağıdaydı.
Heh.
Ha, okey.
O aşağıda bir küçük baraka gibi bir şey var ya.
Oraya gelemedik.
Orada bıraktık.
Tamam.
Oradan doğru yola koyulduk.
Genelde oradan
He,
Ya genelde
başlıyorlar zaten.
oradan başladı.
Yani
klasik rota ya burası.
Evet.
biraz çamur olmasa belki yukarı çıkarsınız ama yüksek bir araçta
Evet.
Bozuktu yol, evet.
genelde orada başlıyor.
Şey, savaş.
Evet. Arkadaşlar. Son demler. Zirveye.
Bayrak göründü.
Evet.
Geldi.
Dostlar az kaldı. İlerliyoruz.
Evet, şu anda zirve gözüktü.
Bayrak az kaldı. Çok az kaldı arkadaşlar.
Bayrağın olduğu yer.
Çok az kaldı. Dostlar.
Abi bugün çok yoruluyor.
Arkadaşlarımız.
Evet.
Evet. Evet az kaldı arkadaşlar.
Kar arttı.
Evet karla derinleşti. Dostlar. Bak. Oteller bölgesinin uçurumları İskender.
Evet.
Ay. Evet, Uludağ zirve faaliyetimizi arkadaşlar tamamladık. Ee, tabii canlı yayında röportaj yapmıştık. Şöyle giderken de hemen Aynur Hanım tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum hocam.
Ee, Uludağ zirvedesin.
Sayenizde çıktık.
Evet, e, iki bin beş yüz kırk üçteyiz.
Çok iyi oldu.
Hava mükemmel.
Çok güzeldi hava.
Ekip de mükemmel. Bakın arkadaşlar muhteşem bir manzara var. Zirve bayrağımız burada. Arkaya doğru oteller bölgesi, aşağı doğru parkurumuzun devamı. Hemen İskender'e de söz çevirelim. Evet İskender.
Evet, yemeğimizi yedik, keyfimizi yaptık, fotoğraflarımızı çektik, çekimlerimizi yaptık.
Evet şu an zirvedeyiz.
Zirvenin tadını çıkardık. Şu an dönüşe geçiyoruz yavaş yavaş.
Evet. Ayaklarına sağlık, tebrik ediyorum.
Teşekkür, biz teşekkür ederiz dostlarım.
Burada e, Ayşegül kardeşimiz var. Onunla da küçük bir röportaj alalım şöyle. Evet.
Benim için mükemmeldi. Her bir zirve aslında kendimizi zorlayarak kendimizin farkına vardığı bir zirveler oluyor. Gene geldik. Yol açıktı. Dağlar izin verdi. E, şu an
Evet, Uludağ, Uludağ bizi misafir etti. Biz de davete icabet ettik. Geldik buralara kadar.
dağlar çağırır, icabet etmek gerekir.
Evet. Evet.
Teşekkür ederiz.
Evet, şimdi senin batonun bir tanesi o, şu benim. Ee, şunu ben alayım.
Senin abi, diğerleri de benim.
Öbürküsü de senin. Arkadaşlar şimdi inişe geçeceğiz. Tekrar kaldığımız yerden. Tekrar parkurun başlangıç noktasına doğru, Büyükdelil'e doğru iniyoruz. Ee, şimdi zirveyi de neyle ödüllendireceğiz? Günün sonunda arkadaşlar kaplıcayla. Hadi bakalım, saat beş buçuk gibi aşağıda olursak arkadaşlar. Şimdi Haydar kaplıcalarına doğru yolculuk devam edecek. Şimdi zirveden doğru yavaş yavaş inmeye devam. Hadi bakalım. Evet, zirveden aşağı iniyoruz dostlar.
Çok şükür kazasız belasız buraya kadar geldik. Aşağı doğru inişteyiz şu an. <laughs> Koş bakalım.
Koşuyorum.
Çılgın kız.
<laughs> İskender ya.
Bu da çılgını mı?
Evet.
Ama Orhan hocam bu kadar çıkıştan sonra iniş keyifli oluyor değil mi?
Sen ne diyorsun? Şimdi şurada yer ya, tam bu şu an bulunduğumuz yer tehlikeli ama kaymak için tam şurayı ortalayıp yukarıdan aşağı kaymak gerekiyordu. Çok güzel.
Vallahi altımızda bir şey olsa bile bir naylon kayardı.
Aynen. Vallahi harika da bir kayak olur.
Evet. Bak bak abi şey yarıyor Ayşegül.
Evet. Şimdi üç slasher iniyoruz aşağı doğru arkadaşlar.
Evet.
Ee, sevgili kardeşimiz Ayşegül, değerli dostumuz, arkadaşımız sevgili İskender ve ben. Şimdi zirve dönüşü rahat rahat arkadaşlar. Nabız yükselmiyor. Yukarıdan aşağı inmek ne kadar keyifli biliyor musun?
Çok keyifli hocam sorma.
Hele bir de çikolataları yiyince <laughs> enerjiyi de ekleyince arkadaşlar inmek daha keyifli.
İyice <laughs> enerji de ekledik. <laughs>
Şimdi nereye gidiyoruz dostlar? Zirve sonrası kendimizi ödüllendirmeye Haydar kaplıcalarına.
Oo, kaplıca isteriz.
Kapla. Şimdi otuz sekiz derecelik bir sıcak suyun içine arkadaşlar girip muazzam bir keyif yapacağız. Of, şimdi yolculuğumuz nereye doğru?
Gevşeriz ne güzel olur. Kaslarımız
Büyükdeliler Köyü'ne doğru şimdi tekrar iniyoruz. Araçlarımıza bineceğiz. Yemek yedikten sonra doğru kaplıcaya arkadaşlar. Hadi bakalım, yolculuk devam ediyor. Buraya kadar da kazasız belasız geldik.
yukarı doğru. Evet.
Arkada da zirvemiz sırtta.
Orhan abi.
Selfie yapsana orada.
Orhan abi beklesene bana, videoyu bana çek.
Burada.
Evet.
Ölmedim, hayattayım arkadaşlar.
Şu an öldü. <laughs>
Çılgın kızımız. Hadi bakalım.
Tamam.
Evet, inişteyiz.
Evet, inişteyiz.
Sevgili İskender'le beraber ekibimiz önde.
Çok güzel.
Ee, önde İsrafil Hoca var. Biz de arkadan yavaş yavaş inişe geçtik. Zaten şu an Alpin noktasından indik artık. Ormanlık bölümden, alandan doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. <clears throat> Şimdi arkadaşlar tekrar <clears throat> Büyükdeliler Köyü'ne doğru ineceğiz. Arabaları bıraktığımız noktaya. Bizim önümüzde de bizden önce zirve yapan arkadaşlar var. Onlar da aşağı doğru iniyorlar. Sanırım onlar da bayağı bir zaman kaybetmiş burada ki e, onları da yakaladık biz. Çabuk vardık onlara. Kazasız belasız buraya kadar ulaştık arkadaşlar.
Tabii dediğimiz gibi e, ben her zaman yaşadığımız her şeyi e, saklamadan, gizlemeden söylerim. Tabii ki aksaklıklar oldu. Dediğimiz gibi e, bot vurmaları, gönüllü e, rotaya gelmeyen arkadaşımız da oldu. Ama günün sonunu dediğimiz gibi kazasız belasız çok şükür buraya kadar getirdik. Şimdi yavaş yavaş köye inip ardından da dostlar kendimizi ödüllendirmek için Haydar Kaplıcalarına doğru ilerliyoruz. Bakalım az kaldı. İniş, inişteyiz dediğimiz gibi yolculuk devam ediyor. Evet dostlar, inişteyiz. Sevgili İskender, arkada Ayşegül. Ön tarafta da <clears throat> İsrafil Hoca ile ekip yavaş yavaş iniyorlar. Ee, şimdi köye doğru yavaş yavaş ilerliyor. Ama arkadaşlar şu anda şunu söyleyeyim. Ee, şu üzerimizdeki montların içinde pişiyoruz bildiğiniz. Yani hava o kadar sıcak ve zirve inanılmaz da sıcaktı. Yani bu kadar beklemiyorduk. Yani eksi sıfır, eksi sıfırla eksi iki falandı zirve.
Evet.
Ama gittiğimizde sıcacık bir hava vardı. Gerçekten çok güzeldi yani.
Ya özellikle bir de hani zirvede rüzgar fırtına olmasını bekleriz. Genelde öyle olur dağların zirveleri.
Evet.
Hiç rüzgar yoktu. Yani zirvede resmen böyle sakin bir havada oturduk, yedik, içtik, fotoğraf çektirdik.
Yani oturun arkadaşlar. Vallahi bir saat oturun yine bir şey olmazdı. O kadar hava güzeldi yukarıda.
Evet. Şansımızaydı yani. Normalde böyle olmaz.
Şansımıza aynen. Aynen bizim şansımıza bugün gerçekten keyifli bir zirve faaliyeti oldu. Bir de rotamızı da değiştirdik arkadaşlar. Normalde bizim rotamız böyle dönüşümlüydü. Ee, biz şu an çıktığımız e, rotadan tekrar geri dönüyoruz. E, bunun sebebini de zaten e, videonun içinde aktarmıştım. E, sevgili Fahri abimizin e, botunun vurması ayağına, e, bir de e, Şahin Bey'in de gönüllü şekilde zirveye çıkmama kararı almasından ötürü aynı rotadan sizi alacağız dedik. Zirvemizi yaptık. Aynı rotadan tekrar aşağı doğru iniyoruz. Belki başka senelerde farklı bir rotada. Evet dostlar. Yavaş yavaş inişe geçtik. Arka tarafta sevgili Fahri abiyle sevgili Ayşegül var. Grubumuzun en küçük adayı mı acaba?
Evet.
Öyle mi?
Evet.
En küçük ve en çılgını mı?
Biraz olabilir, evet.
Öyle öyle, biraz öyle değil, öyle. <laughs> Ondan sonracığıma.
Dağlardan, taşlardan, tırmanışlardan.
Evet. Şimdi aşağıdaki çeşmeye doğru gidip dostlar bir yemek molası vereceğiz.
Merhaba.
Uludağ zirve faaliyetinde karşılaştığımız dostlarımız var yanımızda. Ee, doğa dostları.
Merhaba.
Ee, isim neydi?
Merhaba. Bur Bur Bursa'dan Metin ben.
Evet Metin Bey.
Oh, çok güzel bir deneyim oldu. Yukarıda çok güzel keyif aldık. Şimdi burada dinlendiriyoruz kendimizi.
Sonra kalan yarı yolumuzda tamamlayıp evlere dağılacağız.
Peki. Tebrik ediyorum. Ayaklarına sağlık.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet.
Merhaba, Raif ben Bursa'dan. Benim için de çok güzel bir deneyimdi. Gerçekten herkesin yaşaması gerekiyor. Teşekkürler.
Evet. Size çevirelim kamerayı.
Selçuk yine Bursa'dan. Herkesi bu Bursa'nın bu doğal güzelliğine bekliyoruz. Buyurun gelin. Vallahi müthiş bir deneyim.
Şey, sıkın sıkın gelin diye.
Çıkın çıkın gelin.
<laughs>
Bu arada birkaç rota var. Farklı rotaları da
Evet.
Evet.
deneyimlenebilir.
Peki. Sizi tebrik ediyoruz.
Görüşmek üzere.
Ayaklarına sağlık.
Merhaba, Bahadır ben. Bursa'nın doğa güzellikleri her yerde e, gerçekten çok güzel. Herkesin denemesini tavsiye ederim. Güzel bir deneyim oldu bizim için.
Peki. Ayaklarınıza sağlık o zaman.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Eyvallah size de.
Evet. Zirve faaliyeti dönüşü arkadaşlar. Buz gibi kar suyuna ayaklarımızı soktuk. Fahri abi nasıl? Soktun mu ayaklarını?
Mükemmel, mükemmel. Ee, herkes gelsin.
Ohoho.
Özellikle bu bölgeye. Buz gibi tabii.
Gerçekten arkadaşlar böyle var ya, bir dakika zor tutuyorsunuz ayaklarını, o kadar soğuk. Bir de Bursa'dan dostlarımız var. Bireysel gelen zirve faaliyeti yapmışlar. Ee, onlarla da biraz röportaj yaptık. Şöyle yaklaşık bir yarım saatlik bir yemek molası ardından arkadaşlar Haydar Kaplıcalarına doğru yolumuzu devam ettireceğiz. İskender de terapi yapıyor kendine. Evet, dönüş yolundayız sevgili dostlar. Bursa'dan olan e, dostlarımız var önde. Biz de arkadan doğru yavaş yavaş onlarla birlikte köye doğru hep birlikte iniyoruz. Herhalde onlar yaklaşık beş altı kişi, biz de sekiz kişiyiz. Bayağı bir kalabalık ekip olduk. Onlarla birlikte köyün merkezine doğru iniyoruz. Şöyle güzel patikalardan doğru. Evet, bir daha Uludağ zirve faaliyeti ne zaman olur bilmiyorum ama bir faaliyeti de böylelikle kazasız belasız buraya kadar getirdik çok şükür. Şimdi köye doğru dediğimiz gibi yavaş yavaş inişe geçtik. Evet. Evet, iniş devam ediyor dostlar. Güzel patikalardan doğru geldiğimiz rotayı takip ederek şu an aşağı doğru inişe geçiyoruz. Şöyle rota hakkında da bilgi vereyim arkadaşlar. Büyükdeliler Köyü'nün yaklaşık e, bir, bir buçuk kilometre biraz daha yukarısına çıktık. Araçları bıraktık. E, yaklaşık beş nokta yedi kilometre hemen hemen tamamıyla çıkış olan bir rota arkadaşlar burası. Yani rotanın başlangıç noktasından iki yüz altmış sekiz bin iki yüz altmış sekiz e, irtifadan başlıyorsunuz. iki bin beş yüz otuz dörte kadar yaklaşık bin üç yüz metre irtifa alıyorsunuz ve bu irtifa tamamıyla çıkış ağırlıklı arkadaşlar. Tamamıyla çıkıyorsunuz. Şimdi biz bu rotanın, geldiğimiz rotanın üstünden de aynı şekilde e, geri dönüşe geçtik. Geldiğimiz gibi aynı rotadan geri dönüyoruz.
Çok da erken bir saatte bitti e, faaliyet. E, ekip arkadaşlarımızın tabii birazcık da kondisyonuyla alakalı bir durum. Vallahi hepsini tebrik ediyorum. Tabii dediğimiz gibi e, yine ufak tefek aksilikler olmadı değil, oldu. E, benim de deli gibi başım ağrıdı ama yine de arkadaşlar bir şekilde zirvemizi kazasız belasız yaptık. Bir de ön tarafta Bursa'dan <coughs> e, dostlarımız var. Onlarla zirvelerde karşılaştık. Güzel röportaj yaptık, tanıştık derken şimdi yavaş yavaş köye doğru iniş.
Çok komikti ama. Ben o gün tövbe etmiştim. Bir daha dağcılık yapmayacağım diye iki hafta sonra kör oldu, sonra Uludağ yaptım.
Sen onu bir de İsrafil abine söyle. Tövbeler etmişti ilk parkurda. Cehennem rotası, ben bir daha gelmem. <laughs>
Şimdi zirve bir daha yapmam diyor.
Arkadaş bir bakıyorum. Aradan iki, iki ay geçti. Ya hocam Uludağ'a gidelim mi?
Ama ben aynı rotayı dedim.
Sen aynı rotaya mı yürümek istiyorsun? Sen bağcıkların da çözülmüş bu arada.
Yok daha vazgeçtim.
Bil-
Yakın, yakın zamanda bir şey yapmak istemiyorum.
Bilgin var değil mi? Bağcıkların çözülmüş.
Ya yukarı çıkarken baktım da hiç bulamadım.
Söyle hadi.
Neyi söyleyeyim?
Ne söylemek istiyorsun?
Rüsü.
Evet dostlar, bir faaliyeti de sıkıntısız, kazasız, belasız bitirdik. Ee, şimdi yolumuzu e, Haydar Hamamı kaplıcalarına çevireceğiz. Buradan Haydar Hamamı kaplıcalarına gideceğiz. Ee, tüm ekibi kutluyorum. Ee, bugün ekip arkadaşlarımızdan <clears throat> sevgili İskender, tebrik ediyorum kendisini. İskender.
Ben tebrik ediyorum hocam. Teşekkür ederim bizi buraya getirdiğiniz için.
Ayaklarına sağlık İskender. Sevgili Fahri abi, yine grup arkadaşlarımızdan Ayşegül, Aynur Telek, Ayşegül Oral, ee, Rabia Hacer, Şahin Polat, tüm dostlarımızı tebrik ediyorum. Bir başka bir faaliyette görüşmek üzere. Evet, e, tekrar merhaba arkadaşlar. Uludağ faaliyetinden sonra e, Haydar Köyü Haydar Kaplıcalarına geldik. E, kendimizi ödüllendirelim dedik. Kaplıcayı hak ettik. E, şimdi arabalarımızı bıraktıktan sonra şimdi buradan güzel bir köprümüz var. Köprüyü karşıya geçtikten sonra kaplıcalara geçiş yapacağız. İki bölümden oluş-, oluşmakta. Hem bayan hem erkek bölümü var.
Uzun zamandan beri de gelmek istediğim bir yerde. Bugüne kısmet olacak. Umarım çok da kalabalık değildir. Evet. Biraz da kamerayı öbür tarafa çevireyim, göstereyim. Evet. Çok güzel bir evet, güzel bir köprümüz var. Çok güzel değil mi? Karşıda. Evet. Arkadaşlarımız da geliyor.
Birileri var galiba. Şu anda.
Evet.
Gördün mü?
Evet, orada bir bayan var herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. Bayan değil mi? Bayan. Evet.
Ben size söyleyeyim, çok güzel.
Evet. İskender.
İskender.
Nasıl?
Gel gel. Beş dakika sonra.
Su gayet güzel. Sıcak hatta bayağı. Ilık yani. Ilığın bir tık üstü. Çok
Gel gel.
Gel direkt kaynağın aktığı yere gel.
güzel ama. Nereye?
İsrafil Hoca'nın oraya.
Gel gel. Buraya gel, şuraya otur.
Ha, oraya gel.
Gel.
Şurada kendine oturacak taş var.
Evet arkadaşlar.
Oo sıcacık.
İskender.
Orhan sen çekeyim mi?
Şimdi zirveyi yaptık. Kaplıcayı da yapıyoruz. E, o tarafa çeviremiyorum. İsrafil Bey'e söz verdim ben. <laughs>
Bende bir şey yok. Şu an çevirebilirsin.
Gel çevir, bir şey yapmayayım.
He?
Çevir.
Yok hayır, gruba paylaşıyorum, o yüzden çekebilir miyim diye soruyor.
Hayır bir şey yok ki, kapalı.
Çek çek çek.
Tamam hadi bakalım.
Kapalı.
Tamam. Evet, nasıl su? Sizden bir yorum alalım. Ben daha girmedim.
Güzel, ılık.
İsrafil abi.
otuz sekiz.
Ilık.
Güzel güzel.
Güzel.
otuz beş otuz altı gibi çok güzel. Vallahi şu an alıştım.
Hadi geliyorum yanınıza. Evet. Haydar Ilıcası'nın arkadaşlar güzel havuzlarından bir tanesi de burası. Hemen burada e, soğuk su, burada termal su. Hemen şu karşıda arkadaşlar kadınlar bölümü var. Buradan doğru çıkıyorsunuz. Hemen burada da sevgili dostlar erkekler bölümü. İçeriği de tekrar şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi keyifli, güzel, sıcacık bir su. Yaklaşık otuz sekiz derecelik sıcaklığı var.
Aha sana laf anlatmak yüreğim
Hemen şuradan etrafı göstermeye devam edelim. Uludağ zirve faaliyetinden sonra arkadaşlar kendimizi ödüllendirdik. Ve güzel kaplıcamıza gelip keyif yaptıktan sonra şimdi tekrar araçlarımıza doğru dönüp İstanbul'a doğru dönüş yapacağız. Evet. Güzel bir ahşap köprü gördüğünüz gibi. Koca su. Güzel manzarasıyla.
Evet, şöyle son görüntüsünü de aktaralım.